Doğru, doğru, doğru biz ilave ederiz efendim. Buyurun Sayın Nebati.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Bu arada so- gelen sorularla ilgili cevaplara zaten yarından sonra, yani Cumhurbaşkanlığı e, bütçesinden sonra inşallah üç gün birlikte olacağız. O süre zarfında sorulara cevap veririz. Yalnız Engin Bey, bakın bir şeyde anlaşalım. Ben müesses nizamın, ceberrut devletinin ciddi, asık suratlı anlayışını temsil eden birisi değil. Ben efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya gelen bir anlayışın temsilcisi olarak güler yüzlüyüm. Güler yüzlü olmaya da devam edeceğim. Ben hizmet bir hizmetkar olarak bir hizmetkar olarak ben her zaman güler yüzlü olacağım bir. İkincisi, ikincisi, ikincisi bir dakika.
Sayın Özkoç.
Ya bırakın şimdi.
Sayın Özkoç.
Engin Bey, Engin Bey, emeğin ne olduğunu, emeğin ne kadar kutsal olduğunu bilen birisine bana bunları anlatmayın.
Sayın Özkoç.
Yani bu ülke hiç kimseye, ben çocuklarımla dalga geçmiyorum. Bırakın şimdi. Bu ülkede, bu ülke,
Sayın Bakan ilave süre veriyoruz. Lütfen sayın milletvekilleri. Sayın Bakan.
bakın bir şeyi, bir şeyi karıştırıyorsunuz gene. Bu ülkede emeği temsil eden Cumhuriyet Halk Partisi değil. Emeği temsil eden birisi varsa o da AK Parti'dir. Kusura bakmayın. AK Parti yirmi yıldır, yirmi yıldır emeğe hizmet etti. Emeğin her türlü ihtiyacını karşıladı. Enflasyon karşısında ezdirmedi. Her türlü dar gelirliye, her türlü işlemi en iyi şekilde gerçekleştiren ve bunu güler yüzle yapan bir anlayıştır. Bu kadar net olarak söylüyorum. Şimdi ikincisi, bakın bir şey daha. Atatürk Mustafa Şerif Bey'i neden görevden aldı biliyor musunuz? Onun yerine Celal Bayar'ı getirdi. Celal Bayar'ı getirmesinin sebebi ki kendisi İş Bankası'nın genel müdürüydü. İktisat Meclisi raporlarını da yansıyan kamu iktisadi teşekkülleri için halkın iktisadı refaha müsait olduğu zaman bu tesisler ilk fırsatta hususi müteşebbislere ve halka mal edilmelidir ibaresi önceki ve sonraki anlayış farkının en önemli kanıtı olarak görülebilir ve bunu, bunu da uyguluyoruz. Satılması gereken bir şey varsa satılır, ülkenin ihtiyacı olan işlemleri her adil bir şekilde yerine getirilir. Bu Hakkı Saruhan Oruç Bey, cari açığın dönemsel ve yapısal nitelikte olup olmadığı çok önemlidir. Bu sene açık dönemsel sebeplerden oluşmuştur ki bunu hepimiz biliyoruz. Yapısal bir problem olup olmadığına enerji ve altın hariç her tarafta bakılır. İlk defa bir şey yapmıyoruz. Biz de bu durumu göstermek için iki veriyi sunduk. Diğer yandan enerji fiyatları geçen seneyle aynı olsaydı cari açık vermiyor olacaktık. Bu bilgileri verirken şunu da hatırlatayım. Ya her sene enerji harcamamız olduğunu biliyoruz ama hiçbir sene üç bin beş yüz dolara doğalgaz almadık. Bu sene hariç. Bunu hepimiz biliyoruz. Dünyanın olağanüstü koşullarını biliyoruz. Olağanüstü koşullardan geçen bir dünyada elbette ki bir karşılaştırma yapmamız gerekiyor. Bu geçen senenin fiyatlarıyla olmuş olsaydı şu anda biz cari fazla veren bir ülke konumuna gelecektik.
Teşekkür ediyoruz Sayın Bakan.
Ve bütün dünyadaki her türlü karşılaştırmada özellikle de enerji ithal eden ülkelerde enerji hariç bir karşılaştırmaya da tabi tutulur. Bunu en iyi bilen arkadaşlarımız da burada.
Teşekkür ediyoruz.
Şimdi Türkiye ekonomi modeli güçlü bir üretim artışı sağlanırken istihdamda önemli bir artış sağlamış ve otuz iki otuz bir virgül iki milyona ulaşılmıştır.
Sayın Bakanım süre.
İhracatta iki yüz elli üç milyar dolarla rekor kırdık. Küresel ihracat pazarından aldığımız payı yüzde birin üzerine çıkardık. Cari açığın artışı enerji ve altın kaynaklı dönemsel olup yapısal nitelikte değildir. Enflasyon küresel etkilerle artmış olup Kasım ayında zirvesini geride bıraktık. Önümüzdeki dönemde hızlı bir azalma olacaktır. Ya bundan sonra enflasyonun her geçen gün aşağıya doğru
Teşekkür ediyoruz Sayın Bakan. Açalım.
benim kürsüde okuduğum her rakam, okuduğum her rakam şeffaftır. Uluslararası kurumlar tarafından kabul ediliyor ve ben bu rakamları tek tek size okudum. Teşekkür ediyorum.